Ortalık ondan kaynıyor.
Elleri görebilir miyim lütfen?
Gurursuz karılar. Ortalığı pisleten karılar. Değer mi?
Romantik Erhan.
Ortalık ondan kaynıyor. Erkek kaynıyor.
Fırfır. İyi dinle.
Benim herifi bilirler çapkın o. Dostunu saldım koysun o. Bana geri dönecek elbet o. Tapusu bende, benim o.
Kızlar, Kızlar içeri girin.
Benim herifi bilirler çapkın o. Dostunu saldım doysun o. Bana geri dönecek elbet o. Tapusu bende, benim o.
Çocuklar kenarda kalın. Karşıya geçsen çabuk.
Şeftali gibi soyar, limon gibi sıkar, Arı gibi sokar, Gül gibi koklar, şeftali gibi soyar, limon gibi sıkar, arı gibi sokar.
Çok girme içeriye. Kızım içeriye.
Hastasıyız romantiğe.
Aman bir ecalim var.
Aman erkime,
Bak bakayım Mari bana.
Romantik Erhan.
Sen hiç aynaya baktın mı? Aramızdaki farkı gördün mü? Dur bak ben anlatayım sana. Sen Kanal 7.
Bu çifte bu kadar mı alkış yapar bu mahalle?
Tekmilik. Gurursuz karılar. Ortalık pisleten karılar. Değer mi?
Romantik Erhan.
Ortalık ondan kaynıyor. Erkek kaynıyor.
Gurursuz karılar, ortalığı pisleten karılar. Değer mi?
Romantik Erhan.
Ortalık ondan kaynıyor, erkek kaynıyor.
Fırfır. İyi dinle.
Benim herifi bilirler çapkın o. Dostunu saldım koysun o. Bana geri dönecek elbet o. Tapusu bende, benim o. Benim herifi bilirler çapkın o. Dostunu saldım doysun o. Bana geri dönecek elbet o. Tapusu bende, benim o.
Eller durdu mu? Onlar artık evli.
Şeftali gibi
Onlar bu akşam çok mutlu be. Devam ediyoruz mu, tamam mı? Efendim.